Antendeyiz arkadaşlar.
Evet, şu anda evet, Periskop'tan canlı yayın yapıyoruz. Saçlarım çok beter görünüyor benim. Güneşin Kızları'nın setindeyiz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş size göstereceğim. Bizi çekerken kolaydı değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar, reji masası, Akın Beyciğim oradalar. Misafirlerimiz. Selam selam diyor herkes size. Selam verir misiniz be? Herkese. Yavaş yavaş sete doğru gidiyoruz. Hocadan fırça yememek için yumuşak sesle konuşuyorum. Selam versin.
Evet, Emre Bey hazırız.
O hocam Emre Bey hazırız dedi. Ee, saygıdeğer hocam.
Buyurun.
Arkadaşlar size devrediyorum.
Yalçın planı biliyorsun.
Ben sahne çekmeye gidiyorum.
İkili.
Bakın burada kamera grubunda. Hocam bir kamera grubunda göstereyim, ondan sonra geçiyorum. Aha da el sallayın. Sallayın sallayın. Sallayın. Hayır, öyle bir şeyin devamı falan değil. Bayağı Güneşin Kızları bu. Başka başka alakasız bir proje.
Buyurun. Hazır. Yine Ali'nin kalkışından alıyoruz.
Hani kalksın alıyoruz.
Evet, çay bardağını alalım.
Gönderdim, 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 gönderdim. Gönderdim. Çay müptelası olduğunda bütün periskopça ortaya çıktı.
Evet, kayıt.
Kayıttayız beyler, kayıt.
<clears throat>
dört, üç, iki, bir, kayıt.
Oyun. Ali.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Sözüm vardı baba.
Kime sözüm var oğlum?
Şey bizim tayfa.
Olağan şüpheliler.
Gidebilir miyim?
Kızları da yanına alırsan tabii ki gidebilirsin. Belki onlar da bu muhabbetten sıkılmışlardır.
Baba.
Ya bence süper olur. Ya Haluk emrivaki olmasın şimdi çocuğa.
Emrivaki olur mu, ne demek? Zaten hadi kızlar, hadi sizi gezdirsin. Ben söylemesem Ali teklif ederdi zaten.
Tabii gelsenize siz de.
Ali eve vakitlice dönün, olur mu?
Görüşürüz.
Stop. Teşekkürler arkadaşlar. Yalçın, problem var mı? Yok. Ee,
Haziran'da Kanal D'deyiz.
Ne zaman ne zaman?
Haziran'da Kanal D'de.